Selam arkadaşlar. Paris'ten hepinize merhabalar. Bugün günlerden pazartesi ve bizim için, benimle birlikte çalışan arkadaşlarım için çok özel bir gün. O yüzden bugünle ilgili ve benimle birlikte çalışan arkadaşlarla ilgili küçük bir şov yapmak <laughs> istiyorum. Bunda da artık şov olursa bilemiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi Paris'te çok güzel bir kafede nehrin kenarında oturuyorum. Bunu şu anda daha önce de söylediğim gibi her videomda ve fotoğrafımda da söylediğim gibi network marketing'e borçluyum. Yalnız tabii kolay olmadı şu an bu keyfi yaşıyor olmak. Canımın istediği gibi dünyanın her yerini geziyor olabilmek tabii ki kolay olmadı. 6 sene biraz zorlandım. Zorlandığım şey aslında işin zorluğu değil, insanların bakış açısını yenmekle ilgili zorluktu. Genelde çok ciddi önyargılarla karşılaşıp, biliyorsunuz yani bütün icatlar önce kabul edilmez, sonra birazcık dalga geçilir. En sonunda bu icatlar kabul edilir ve muhtaç kalınır. Yani mikser biliyorsunuz <laughs> ilk başta ne işe yarayacak bu saçma şey dendi. Şu anda miksersiz çorba karıştıramazsın. Hepsini geçiyorum. 400 sene önce dünya yuvarlaktır diyenleri, Giordano Bruno'yu, Kopernik'i ve Galilei'yi öldürdüler. Yakarak öldürdüler. Dünya yuvarlak dedi diye. Şu anda aynı kişilerin torunları dünya yuvarlak diye 1 Ocak'ta 31 Aralık'ta kutlama yapıyor. Bazı şeyler önce kabul edilmez. Sonra muhtaç kalınır. Arkadaşlar network marketing de böyle. Türkiye'de maalesef önce kabul edilmedi. Ve şu anda benim gibi birkaç tane ciddi paralar kazanan, 6 haneli rakamlar kazanan insanlar tarafından anlatılmak isteniyor. Ben hiç yapmadığım bir şey yapacağım şimdi. Normalde bu tarz şeylere çok karşıyım. Gerçekten çok karşıyım ama bazı arkadaşlarımın kafasındaki soru işaretleri giderebilmek için hiç yapmadığım bir şey yapacağım ve size pazartesiden pazartesiye hesabımıza yatan kazancımı göstereceğim. Her pazartesi bizim şirketimiz ödeme yapıyor. Hep anlatıyorum insanlara, işte şu kadar para kazanabilirsin, bu kadar kazanabilirsin. Daha önce göstermeyi hiç tercih etmemiştim. Çünkü göstermek biraz ayıp gibi. Türkiye'de biliyorsunuz para konuşmak, para göstermek biraz saygısızlık gibi anlaşılıyor. Bence hiç saygısızlık değil. Asıl saygısızlık bilmediği konuda yorum yapan biz Türk insanının davranış biçimi. O saygısızlığa karşı ben de kibarca bir cevap vermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz benim hesaplarımdan sadece biri. Ve şöyle gördüğünüz geçerli hafta ödeme girişi değil, yani geçerli haftadan kastı bugünden itibaren pazara kadar olacak girişler. 20.241 euro, yani nereden bakarsanız 70.000 Türk lirası. Arkadaşlar bu benim tek hesabım. Mesela şöyle yapalım isterseniz. Profil diyelim. Ana bilgiler diyelim.
Bu hesabın bana ait olduğunu da buradan görebilirsiniz. Arkadaşlar sadece tek hesabımın haftalık kazancı 70 bin lira iken ve benim bunun gibi 20 tane hesabım varken aylık gelirlerimin 200 bin lirayı zorladığını paylaşmaktan hiç utanç duymuyorum. Asıl utancı duyması gerekenler benle 7 ay önce dalga geçtiği halde şimdi her gün beni arayıp benden bu parayı borç isteyen arkadaşlarım. Benden borç istemeyin arkadaşlar. Ama ben size benden istediğiniz borcu vermek yerine bu parayı her hafta düzenli olarak nasıl kazanırsınız bunu öğretmeyi tercih ediyorum. Haftaya bir projeye daha başlayacağım. 7 kişiye ayda 10.000 euro, haftada 2500 euro yapar ki komik bir para. Yani haftada 100.000 euro kazanan biri olarak söylüyorum bunu. 100 bin, 80-100 bin euro kazanan biri olarak söylüyorum bunu. Haftada 2500 euro yani ayda 10.000 euro nasıl kazanılır? 7 yeni kişiye bunu öğreteceğim. 7 yeni kişiye bunu paylaşacağım. Eğer siz de bu paylaşımdan yararlanıp bu 7 kişiden biri olmak istiyorsanız ki bazı kualifikasyonlar gerekiyor. Herkesi kabul edemem. Bu 7 kişiyi ben seçeceğim. Beni aramaya çekinmeyin arkadaşlar. Arayın, ulaşın bana. İçinizden 7 kişiye ayda 10.000 euro nasıl kazanılır bunu göstereceğim. Nasıl bu kadar eminim? Bunu daha önce 24 kişiye yaptım. Şu anda benim <laughs> elimi değdirdiğim 24 kişi bu paraları zaten kazanıyor. Lütfen arayın beni. Size ayda 10.000 euro nasıl kazanılır bunu öğreteceğim. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Paris'ten selamlar.
Qui était quand même bien, sauf que ça m'a permis de m'arrêter sur le.